Merhaba arkadaşlar. Harflerin kesreli yani esreli okunuşuna devam ediyoruz. T. Gördüğünüz gibi iki tane noktası var arkadaşlar. T. Kendinden önce ve sonra harf geliyor. Yani ortadaki durumudur. T. Kendinden önce harf gelmiş, kelimenin sonunda bulunuyor. T. T. Evet arkadaşlar, bu harfimizin noktası var mı? Hayır, yok. H. H. T. T. H. H. T. T. Fatihati, Fatihati, Ahirati, Ahirati. Gördüğünüz gibi arkadaşlar E'yi bir elif miktarı uzattım. Rafikati, Rafikati, Gaberati, Gaberati, Amile, Amile, Saliha, Saliha, Aliheti, Aliheti, Hicarate, Hicarate. Gördüğünüz gibi C'yi bir elif miktarı uzattım. Ve nâdâ, ve nâdâ. N'yi ve D'yi bir elif miktarı uzattım arkadaşlar. Hataye, hataye. Ve ebihi, ve ebihi. B harfimi bir elif miktarı uzattım. Aynı zamanda şuradaki şu işaretten dolayı H harfimi de bir elif miktarı uzattım arkadaşlar. Besarihi, besarihi, akime, akime, mehisa, mehisa, dahizati, dahizati, gâşiyeti, gâşiyeti. Evet arkadaşlar, burada gördüğümüz kısa elifimiz. Bunu bazı Kur'an-ı Kerimlerde böyle kısa olarak gösterir. Bazılarında ise uzatır arkadaşlar. Gâşiyeti, mezaci'a, mezaci'a, aminine, aminine, ta'amihi, ta'amihi, Veledihi, veledihi. Bi sihafi, bi sihafi. Merizi. Bakın arkadaşlar, R harfimizin uzatması nerede? Şurada arkadaşlar, gördünüz mü? Merizi, merizi. Zibeniyeti, zibeniyeti. Burada herhangi bir uzatma var mı? Evet. Aynen B harfinde uzatma var arkadaşlar. Zibeniyeti. Katerati, katerati. Peki burada uzatma var mı? Hayır, yok. Katerati. Kanalıma destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.